Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhabalar değerli Risalet Radyo dinleyicileri. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin üzerine olsun. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Rabbimiz hepimizden razı olsun. Rızasına kavuşacak ameller işlemeyi, salihlerden olabilmeyi, aklı selim ile hareket edebilmeyi, kardeşlik duyguları ile müminlerle bir hayat yaşamayı bizlere nasip kısmet buyursun. Sevgili Peygamberimiz bir hadislerinde şöyle buyururlar. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona hainlik yapmaz. Ona yalan söylemez. Onu zor durumda yüzüstü bırakmaz. İman, ihanet ederek öldürmeyi engeller. Mümin, aldatarak kendisine koruması üzere emanet verileni öldürmez. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de biz müminlerin kardeş olduğunu beyan eder. İnsanlar hilkatte eştir. Yaratılışta her birimiz son tahlilde Adem aleyhisselamdan çoğalmış insanlarız. Dinde imandan dolayı da din kardeşlerimizle iman kardeşliğimiz vardır. Ve müminlerden hayatlarında diğer müminlerle birlikte bu iman kardeşliği üzerinde güzel duygularla birlikte hayatı paylaşmaları gerektiği bizlere hatırlatılır. Müslüman asla kardeşine bu iman kardeşliğinin, din kardeşliğinin sorumlu kıldığı şekilde davranır ve onu yalanlamaz, mümin kardeşine hıyanet etmez, hainlik etmez, ihanet etmez, onu zor durumda ve yüzüstü bırakmaz. Mümin mümini bilakis destekler, teyit eder ve yalnız bırakmaz. İhanet asla bir Müslümana, Müslüman ümmetine yakışacak bir davranış değildir. İmanımız bizi ihanetten engeller. Kardeşimize ihanet, vatana ihanet en büyük günahlardandır.
Peygamber Efendimiz sana bir şey emanet edilirse, sana bir şey emanet eden kişiye emanetini hakkıyla koruyarak ver, iade et. Sana hainlik edene sen hainlik etme buyurmuşlardır. Ayetül münafiki selâsün diye başlayan hadislerinde Allah Resulü münafığın alametini bizlere hatırlattığı o mübarek sözlerinde münafığın içi başka dışı başka diye tarif ettiğimiz, surata görünüşte mümin gibi görünen ama özde derun dediğimiz içinde, kalbinde, gönlünde Allah'a iman etmemiş, insanları aldatmak, kandırmak için Müslüman gibi görünen kişiler iki yüzlü diye de tabir edilir. Münafığın özelliklerinden bahseder, konuştuğunda yalan konuşur, kendisine bir şey emanet edildiğinde emaneti korumaz, bilakis ona ihanet eder, hıyanet eder, emanete aykırı davranır, zayi eder ve bir emanet nasıl kendisine korunması üzere veriliyorsa, ona düşen, insana düşen onu korumaksa, o münafık ona hainlik eder. Bir diğer özelliği de söz verir ama sözünün tersini yapar, sözüne muhalefet eder. Peygamber Efendimiz el-Emin'di. Toplumda cahiliye döneminde de öyleydi. En güvenilen insan, en güvenilir kişiydi. Allah'ın Resulü harbin en kızgın anında dahi düşmanın emanetlerine, kendisine verilen emanetlere ihanet etmemişti. Onların emanetlerine ihanet etmeye de asla izin vermemişti Allah Resulü. Yahudi birinin kölesiyken Müslüman olan çoban, Yesar, Yahudi sahibinin sürüsünü gütmekteydi Hayber fethi öncesinde. Yesar bir köleydi. Efendisi Hayber Yahudilerinden Amir'in çobanlarını gütmekteydi. Allah Resulü'nü gördü, müminlerle beraber, ashabıyla beraber ve sordu: Ey Muhammed, sen neden söz edersin, neye davet edersin, neyi söylememizi beklersin bizden? Allah Resulü de ona İslam'dan, imandan, haktan, tevhidden bahsetti. Dinin hakikatlerinden bahsetti. Gönderiliş, seçiliş amacından söz etti. Yesar'ın gönlü İslam'a kaydı.
Ve Müslüman oldu. Allah Resulü dedi ki, madem sen Müslümanlığı tercih ettin, bizimle beraber olmayı arzuladın, o halde sana emanettir bu sürü. Bu koyunları şu kalenin, Hayber Kalesi'nin içinden sahibine doğru onları yönlendirmek üzere götür, kalenin içine koy, ondan sonra gel. Ondan sonra çobanı Allah Resulü kendi safına kattı. Sürünün geldiğini gören amir de anladı ki çobanı Yesar kendisinden ayrıldı ve Hazreti Peygamberle beraber oldu. Toplumda emni, güvenliği, emniyeti, selameti, ahde vefası, verdiği söze uyması, emanete ihanet etmeyişi ile asla tanınırdı Allah'ın Resulü. Onun tabileri kendimize onu örnek almış, alması gereken kimseler olarak da bizler her birimiz güven vermeliyiz karşıdaki kimseye, komşularımıza, topluma, akrabalarımıza. Şerrinden insanlar, şerrimizden, kötülüğümüzden emin olmalı. İnsanların en şerlisi, insanların kötülüğünden uzak durduğu, sakındığı kişidir. Sözümüze sadık kalmalıyız. Allah'a verdiğimiz kulluk sözüne başla. Peygamber Efendimiz'e tabi olma, kelime-i şehadete bağlı kalma uğrunda bir söz verdik Rabbimize. Rabbim, bizler senin kulunuz. Senin peygamberine tabiiz. Ona verdiğimiz ahde, ona verdiğimiz söze bağlı kalmalı. Ahde vefamız, Rabbimize, peygamberimize, diğer söz verdiğimiz kişilere karşı sözlerimize bağlı kalmalıyız. Ve bir emanet verilmişse, kulluk da başta emanettir. Kulluğa da, kulluk emanetine de riayet etmeli, ihanet etmemeli. Kabe'nin yeniden inşaında, Hacerül Esved'in yerine konması hususunda Mekke'deki mukim, sakin kabile ve kavim ihtilafa düştü. Peygamber Efendimizin herkesin en güvendiği kişi olması hasebiyle onun koyması hususunda ise hiçbirisi bir söz etmedi. Allah Resulü aldı o taşı, her birinin o örtü içerisinde taşıyıp getirdiği Kabe'nin yanında aldı elleriyle Hacerül Esved'i yerine koydu Allah Resulü.
Peygamber Efendimizin yerine koymasından hepsi hoşnut oldu, memnun oldu. Münkir, müşrik, hatta onu öldürmeye niyetlenenler eşyalarını Peygamber Efendimiz'e emanet etmişlerdi. Peygamber Efendimiz hicret için evinden çıkarken yanındaki emanetleri sahiplerine vermesi için Hazreti Ali'yi yerine bırakmıştı. En zor durumda dahi Allah Resulü emanetlerin sahiplerine iadesi hususunu aklına getirdi ve onlara dahi o harp anında kendisini yakalamak için geldikleri o durumda dahi Allah Resulü ihaneti asla aklına getirmedi. Kamu devlet hizmetinde çalışıp kendisine verilen maaştan fazla olarak bir iğneyi, bir küçük metaı zimmetine geçirmeyi dahi bir nevi ihanet görmüştür Allah Resulü. Mümin emn, güvenilir vasfını korumalı hayatı müddetince. Vatanına, kardeşlerine, ümmetine, milletine asla kat'a ihanet etmemeli. Vatana ihanet en büyük suç ve günahlardandır. Düşünelim bir kere. Düşünün bir kere. Vatanı korumak için memur kılınan kişiler vatana ve vatandaşa silah çeviriyor. Bu ne acı, ne kötü bir durumdur. İşte en büyük ihanetlerden birisi. Vatanı korumak için kendisi görevli kılınan kişi bir kalkışmaya ve isyana düşebiliyor, isyana kalkabiliyor. En büyük ihanetlerden birisi. Ne vahim ihanet ve ne büyük bir günahtır ve emanete ihanettir. Allah ihanet edeni asla sevmez. Devlet malını gasp eden, kamu hukukuna riayet etmeyenler, fakir fukara, garip kurabanın, yetim kimsesizlerin hakkını yiyip emanetlerine ihanet edenlerin kıyamette hali ne acıdır, ne hazindir. İnsanlara ait hakkı, hukuku çiğneyenlerin Allah katındaki azabı çetin ve şedittir, elimdir. Ayrıca bu insanlar o ihanet ettikleri, gasp ettikleri insanların günahların da üzerlerine almış olurlar. Kıyamet gününde ihanet eden her kişi için bir sancak dikilecek ve bu falanca kişinin ihanetidir denilecektir diyor Allah Resulü.
Allah Resulü hainlikten Allah'a sığınmıştı. Abdullah bin Ömer'le oruçlu halde koyun güden bir çobanın durumu bizlere yine bu konuda bir örnektir. Abdullah bin Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, Medine civarında bir arkadaşıyla gezi esnasındaydı. Yemek yemek istediler. Oturdular. Bu esnada bir çoban görür Abdullah bin Ömer ve onu da yemeğe, sofraya çağırır. Der ki bu esnada çoban, ben oruçluyum, teşekkür ederim, Allah razı olsun bu davetinizden dolayı. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer, bu sürüden bize bir koyun sat diye bir teklifte bulunur çobana. Çoban da koyunların kendisinin olmadığını, kendisinin ücret karşılığında çoban olduğunu, sürünün sahibine ait olduğunu ifade eder. Onun samimiyetini bir yoklamak ister Abdullah bin Ömer. Der ki, bu sürüden bir koyunu bir kurt aldı gitti deyiverirsin. Bize bir koyun satsan ne olur der. Sahibi görmese de Allah görmüyor mu? Ben nasıl yaparım bunu der çoban. Abdullah bin Ömer çobanın bu samimiyetinden ve ihlasından sonra daha sonra o çobanı köle olarak bulunan, hizmet veren o çobanı, ki o devirde kölelik bir sosyal vaka olarak var, alır sahibine onun karşılığını verir ve hürriyetine kavuşturur ve sürüyü de satın alır. O çobanın bu esnadaki emanete hıyanet etme işi Abdullah bin Ömer'in ilgisini, dikkatini çekmiş ve tebrik etmişti. Bu emanete riayet edişinin mükafatını da o çoban hürriyetine kavuşmak suretiyle henüz daha bu dünyada görmeye muvaffak olmuştur. Hazreti Ömer radıyallahu anh, bir kimsenin ne namazına ne de orucuna bakınız. Konuştuğunda doğru söyler mi? Doğru söylüyor mu? Kendisine emanet edildiğinde emanete riayet ediyor mu? Dünyalık meselelerle uğraştığında helali haramı gözetiyor mu? Bunlarla değerlendirin kişiyi buyurmuşlardır. Siz ona bakın buyurmuşlardır. İhanet sosyal bir rahatsızlık, ahlaki bir zaaf, Müslümana yakışmayacak bir davranış. İhanet kişiyi dünyada ve ahirette rezil kılacak, onu rüsva edecek bir davranıştır. Allah razı olmaz, Resulü razı olmaz. Müminler elbette, kamil müminler razı olmaz. Hiçbir müminin ihanetten, hainlikten razı ve hoşnut olması da düşünülemez.
Hain başkasını arkadan vurayım derken aslında kendisini perişan eder. İhanet ilk önce ihanet eden kişiyi kendisini vurur. Dolayısıyla en büyük haksızlığı kendisine yapmış olur. O kardeşine karşı, topluma karşı ihanetin büyük bir bedeli vardır. Büyük bir cezası vardır indi ilahide ve bunun karşılığını kişi elbette görecektir. Kendilerine hainlik edenleri savunma, zira Allah hiçbir haini, hiçbir günahkarı sevmez. Hain Allah'ın sevgisinden ebeden, ebediyen sonsuza kadar mahrum kalacaktır. Medine'de birlikte yaşayan Kureyze Yahudileri Müslümanlarla aynı şehri yapılan anlaşma gereği verdikleri söze bağlı kalmaları şartı ile huzur içerisinde yaşayacaklardı. Buna söz verdikleri takdirde kendilerine ilişilmeyecekti. Ancak Kureyze Yahudileri daha sonra Hendek Harbi'nde müşriklerle bir oldular. Müşrik ordusunu çok güçlü gördüler ve Müslümanları yok etme fırsatı elde edeceklerini düşündüler. Anlaşmayı bozdular. İhanet ettiler. Anlaşmaya aykırı davrandıkları için Allah Resulü de onlarla, müşriklerle mücadele ettiği gibi onlarla da mücadele etti ve bu ihanetin bedelini onlar da gördüler. Bu ihanetten dolayı büyük sıkıntı yaşadı Allah Resulü ve müminler. Ama onların bir hilesi, planı, tuzağı varsa Allah'ın da bir hilesi, tuzağı var. Siz Allah'ın Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Sizi yardımcısız, zayıf bırakmaz. İşte Hendek Harbi'nde çok güçlü bir şekilde gelen müşrikleri ve onlara, onların yanında yer alıp Müslümanlara karşı duran, ihanet eden Kureyze Yahudilerinde Allah şiddetli bir rüzgarla onları görünmeyen ordularla Müslümanları destekleyerek zafere eriştirmiştir. Hendek Muharebesi Müslümanların zaferi ile sonuçlanmıştır. İhanet eden Yahudiler de cezalandırılmıştır. İhanet çok kötü bir ahlak zaafıdır. Hainin sevabı ihanet ettiği kişiye yüklenir. Yine ihanet ettiği, hainlik yaptığı kişilerin günahı, vebali de onun üzerine yüklenir. Müminler birbirlerine sarılan, birbirlerine İmanda, itaatte, sabır ve sebatte, hak yolunda, iyilikte destek olan kişilerdir. Her türlü ihanetten kendilerini koruyan, uzak duran insanlar olmalı müminler. Rabbimiz hepimizi ihanetten, hainlikten muhafaza buyursun. Vatana ihanet etmek ve vatandaşını her türlü zulme maruz bırakmaktan korusun. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, huzurla kalın değerli Risalet Radyo dinleyicileri.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.